Arkadaşlar size bugün öyle bir tarif yaptım ki bayılacaksınız. Bu sefer gerçekten bayılacaksınız. İzleyin lütfen. Merhaba, ben Nermin. Kanalıma hoş geldiniz. Nermin gezdi geldi. Şimdi size çok güzel bir tarif yapacağım. Şimdi ben e, daha önce bunu beni e, izleyenler bilir. Fasulyeyle yaptıydım ben bu tarifi. Bizim oralarda bu börülceyle de çok yapılır. Hatta kökeni börülceyle yapılır. Börülce yoğurtlaması yaptık derler. Ben de dedim ki bugün kendimize yapıyorum gerçekten, hani akşam yemeğine. Size göstereyim istedim. Arkadaşlar bakın bunu temizledim. Börülcemizi temizledim, yıkadım. Suyumuz da kaynadı. Hadi bismillah başlayalım. Şimdi bunu kaynayan, göbeğinden kaynayan suya koyacaksınız bakın. Göbeğinden kaynamayan bir suya koyarsınız, bu pişsin diye dua edersiniz. Pişmez. Yani onu bekler durursunuz. Artı bu tür yeşil şeylere lütfen birazcık böyle bir tatlı kaşığı koyuyorum. Ee, bugün beni arkadaşım çekiyor bu arada. Çekiyor musun Ferencim?
Çekiyorum hayatım.
Heh, oğlumun işi var, arkadaşım çekiyor. Ben, ben ne güzel arkadaşlarım var. Allah'ım çok şükür. Şimdi bunun içine birazcık şeker koyduk. Şekerin e, bu yeşil kalmasını sağlayacak. Bu saatten sonra da tam kapağını kapatmayacağız kararmaması için. Bu burada. Şimdi arkadaşlar ben ön hazırlık yap diyorlar diye vallahi yapıyorum artık. Burada biberimiz var. Bu biber üzerine koyacak ne kadar olduğu çok önemli değil. Ee, yani zevki kalmış evinizdeki malzemeye göre çek. <laughs> Ay Fena Hanım'la bugün. Arkadaşlarım o kızaracak bir taraftan. Ondan sonra ona bir kapak koyayım. Bir saniye. Bir saniye unuttum. Bizim evin halleri. Ferancığım bak orayı gösteriyorum değil mi? Beni göstermiyorsun değil mi?
Kesinlikle seni gösteriyorum.
<laughs> Abo, yandık.
Senin muhteşemsin. Seni görmezse seyircilerimiz vallahi çok üzülür.
Vallahi bugün prova yapıyoruz.
Arkadaşlar özür dilerim.
Değil mi?
Bugün ilk günüm benim.
Şimdi. <laughs> Oğlumun işi var. Oğlum bu ara yoruluyor. <laughs> Gündüz işe gidiyor. Şimdi buna biraz yağ koyuyorum. Birazcık yağlı. Hani çok değil. Hani bu da diyet yemeği bakın. Nermin'in diyetleri biraz böyle kızartmalı ama hakikaten yani o kadar bundan fazlasını da yani vallahi bünyem kaldırmıyor bakın. Bu kadar da hani hiç yememek olmaz. Şimdi arkadaşlar o kızarıyor. Bu arada ikisi pişerken ben şöyle domatesini, bakın ne kadar domatesiniz varsa o kadar seviyorsanız diyeyim. Benim bugün pembe domatesim var. Pembeyle yapıyorum. Kırmızı domatesimiz kalmamış. Ama fark etmez. Şöyle ortalarından bölüyorum ama kalın değil yani. Kalın yapmıyorum. Ondan sonra onu sos yapacağım üzerine. Tamam. Şimdi peçeteyle bir elimi sileyim. Ondan sonra şimdi arkadaşlarım bakın sarımsağı ön hazırlık olarak yaptım. Dövdüm.
Onu bunun içine karıştırıyorum. Yani bu ben sarımsak yemiyorum, ne yapsam dedi derseniz sarımsaksız yapın. Yani bu, bu tercihtir yani. Bunu üstüne koyuyoruz. Nasıl da özledim sizleri biliyor musunuz? Yapma, iki gündür ben ikinci aşımı da vuruldum. Biraz kolum falan ağrıdı. Ağrı, kolum değil de birazcık beni böyle sersemletti gibi bir şey oldu. Çekemedim yani sizin anlayacağınız. Şimdi bu sarımsaklı yoğurt. Bunu bir hazırlıyoruz. Tabii ben dökmeden olur mu? Şimdi kenara güzelce çırpın bu arada. Ben onu çırpacağım zaten. Şimdi arkadaşlarım bunları hazırladık. Bunun içine de Nurten'cim şey dur ben alırım. Bakın arkadaşlar bunu da göstermiş olayım. Vallahi planlamadım. Ama Nurten'le biz bugün sarımsak soyduk. Bakın ben sarımsakları fazla oldu mu böyle yabana gideceğini hissettim mi hemen soyup zeytinyağına koy. Hatta dolabımızda da var değil mi? Bir dakika dolaptakini de göstereyim. O da şey oluyor bakın. Gördünüz mü? Böyle donuyor içinde. Ben içinden çıkarıp çıkarıp yemeklere atıyorum. İçindeki sosu da sarımsaklı şeyi de salça banarken kahvaltıda falan filan yani mutlaka tüketiyorum. Yabana götürmüyoruz hiçbir şeyimizi. Perihan seni görünce çok mu konuşuyorum acaba? Şimdi arkadaşlar bu burada. Bundan şimdi kavrulacağız ya bunun içine. İster doğrayın, ister böyle koyun. İçine birazcık sarımsak koyacağım. Ama ben onu alıp doğrayacağım. Şimdi bunu böyle yaparsanız tekrar dolaba koyacağız tabii ki. Biz bugün yeni yaptık onu daha. Dolapta istediğiniz zaman kullanırsınız. Bakın. Ama sarımsağınız duruyorsa da durduk yere elinizin altında hazır olur gerçi ama durduk yere de yapmayın. Hı. Şimdi bunu da gösterdim. Şimdi ben ellerimi yıkıyorum. Bunlar haşlanıp kızarınca geliyorum. Arkadaşlar bizim kavurmalarımız, kızartmalarımız oldu. Şimdi bakın ben e, uzamasın video diye biberi kızarttım. Sonuçta bunu çekmeye çok gerek görmedim. Biberi kızarttım. Arkadan onun yağında domatesi kızarttım. Sarımsaklı sarımsaklı bol bol. Bunu kapatıyorum. Şimdi börülcemiz pişti. Bakın. Aslında bu tür şeylerde keşke biraz bekleyebilsem hani. Bakın ne güzel yemyeşil pişti. Bu tabii şeker attık diye. Emin olun bundan. Hı. Şimdi arkadaşlar bunları bekleyebilsem daha güzel olacak ama bazen bekleyemiyoruz işte. Soğusun diye falan filan. Hmm. Nasıl güzel oluyor biliyor musunuz? Bunu emin olun. Bunlar yöresel şeyler ama yani biz her hafta yaparız neredeyse bunu. Hele İzmir'de zaten böylece o kadar güzel olur ki. Tire'de, İzmir'de, Ödemiş'te yani harikadır. Şimdi arkadaşlarım Perihancığımla bugün neler yapacağız bakalım. Şimdi arkadaşlar bir de sabah kahvaltısında bayat ekmekli bir tarif yapacağım size. Nasipse yarın yapmaya çalışacağım onu. Bak gerçekten bayılacaksınız. Bayat ekmekleri değerlendirmek için. Aslında ben onu Ramazan'da yapacaktım. Bir türlü becerip yapamadım. Hani Ramazan'da gerçekten biraz acıkılıyor, fazla ekmek alınıyor. Hani yabana giden daha çok oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Kızarttığım biberleri bunun üstüne koyuyorum. Dedim ya bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. İster fazla biber koyun. Bunlar göreceli şeyler. Damak zevkinize göre. Şimdi. Biraz hava aldı mı Perihan Hanım? Koyabilir miyim yoğurdu?
Evet canım, tabii ki.
<laughs> Şimdi biraz hava.
Ellerine sağlık.
Ay canım. Şimdi bu sarımsaklı yoğurt.
Eminim muhteşem olacak, ondan eminim.
Biraz daha hava alsa iyiydi. Kesinlikle biz şimdi hepimiz yiyeceğiz. Öyle bekliyorsunuz beni değil mi?
Evet.
Hadi bakalım Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bu yoğurt süzme yoğurt olursa daha güzel oluyor. Ama elimizde bugün süzme yoğurdumuz yoktu bizim. Ama süzme yoğurtla daha güzel oluyor. Çünkü sıcak biraz üstüne dökeceğimiz domates. Bu çok soğuk olmuyor ama yapıldıktan sonra dolaba koyup yiyebilirsiniz o derece. Tadı o kadar güzel oluyor ki. Onu, o sıkıntı değil ama yerken biz ne bileyim böyle sıcak seviyoruz. Şimdi arkadaşlar Nermin'in diyeti. Sormayın. Azıcık yağlı. Ama böyle oluyor. Bunun tadı da böyle oluyor. Ben ne yapayım şimdi? Perihan'ım çektin mi?
Çekmem mümkün mü?
Bakalım beğenirlerse Perihan'la işe devam.
Çekiyorum o muhteşem. Tamam, bir şey devam.
<laughs>
Ee, Lütfen, lütfen beğenin.
Beğenmezseniz.
Yoksa işime son verilecek.
Beğenmezseniz artık Ünsal'a müracaat.
Lütfen beğenin arkadaşlar. Yani bugün çok heyecanlıyım, lütfen.
<laughs> Ay yaparsın sen yapıyor. Şimdi arkadaşlar gerçekten çok güzel. Gerçekten diyet yemeği. O kadarlık kızartma olacak. Zarar gelmez. Şimdi birazdan biz bunu yiyeceğiz. Bir taraftan yayınlayacağım. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.